I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel'de Rozhok'a doğru bir atlayış gerçekleştiriyoruz. Ulan lan bir kişi mi atladı ya? Bir kişi gördüm ben. Ulan koskoca Rozhok'a nasıl bir kişi atlıyor ya? Uçak da yanından geçti halbuki. Neyse abi hemen bu elemanın üstüne oynayıp buradan Skull'a doğru geçelim. Lan iki saattir seni duydum. Seni duydum. Bak ya bak lan. Nereye kaçıyorsun lan? Böyle gidiş yoluna girsin mermiyi. Bombayı tut bakalım, sen oradan öldün sen bir kere. Oradan çıkışın yok. Nereye gidiyorsun? Böyle değişik taktikler işe yarar. Ben şunu lootlayıp okula doğru gidelim. Kim lan o okuldan daha demin iki saattir sıkıyordun, şimdi niye ses yok? Yani duydum. Geliyorum sana doğru. Neredesin? Adam ses vermiyor, beni bir kere duydu. Lan. Lan. Adama bak, daha çıkmadan sıkıyor ya. Lan. Ulan ben sizin var ya. Toki tarafı sıktı. Size de geleceğim, bekleyin. Sakin olun. Şöyle bir adrenalin falan döneyim. Neredesiniz birader? Sizi göremedim. Şöyle bir şuraya bir sis atayım. Nara karar olmaz abi. Buradan iki loot yapak deriz. K N T falan vardır. Tek gireriz ondan sonra. Hani lan? Daha demin sıkıyordunuz. Neredesiniz? Kaçtınız mı hemen? Bunlar böyle uzaktayken sıkıyorlar. Adamların yanına geliyoruz. Kimse yok. Lan nereye gittiniz? Aha sizi duydum. Lan. Lan rushlıyor biri soldan. Lan oğlum. Ulan. Lan alayınız gelsin lan. Sen nereye gidiyorsun? Öyle sıkıp sıkıp kaçması var mı lan? Orada kit basacak. Benim başıma kit basacak orada.
İngil'e bak ya. O bunların bir arkadaşı daha var herhalde. Birine sıkıyor, oradan bir ses geldi. Sen neredesin şimdi birader? Arkadaşlarının ipini çektim. Ha, o da öldü. Tabii iki bandaj dolayım. Seninle de görüşeceğiz. Lan hadi iç şu enerji içeceğini ya. Şimdi neredesin birader? Oradan ses geldi. Hanisin lan? Ne yapıyorsun orada birader? Hadi ben buradayım. Bu elemanın göstereceği yok abi. Bunu rushlamak lazım. altı x'i de bulduk. Geliyorum. Lan hani lan daha demin buradan birine ateş ediyordun. Allah Allah. Lan elemandan ne ayak sesi var. Ne bir ses var. Alana doğru gitti mi acaba bu taraftan desek? Lan bir ses duydum. Lan şerefsize bak ya. Ora pusmuş. Beni öldürecek ya. Bombayı tut bakalım sen. Ben önce çektim o bombayı. Benimki önce patlar. Kaçma kaçma, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Ulan adam kahrından kendini öldürdü lan öleceğini anlayınca. Abi böyle bir salak adam olamaz ya. Allah Allah. Lan tey Pochinki'ye kadar geldim. Kimse yok ya ortalıkta. Burada bir buggy durmuş yalnız. Buralarda adam varmış. Ama nereye gitmiş bu adamlar? Bu evde kimse yok gibi. Bak ya bak. Ne oluyor lan orada? Birini vurdular. Geliyorum. Bekleyin. İleriden de lan. Ne yapıyorsunuz lan? Adamı vurmuşlar. Bir de lootluyorlar ya. Bir taşla iki kuş vurduk. Arkadaşlar var mı acaba bunun? Neyse şöyle oynayayım. Bu biri ileri doğru gidiyor. Şöyle bir bitireyim abi. İleriden çatışma sesleri geliyor. Burada ne oluyor lan? İki saattir sıkıp duruyor bot herhalde. Kime sıkıyorsun lan sen bot? Sen ne ayaksın? Abi yalnız buradan süsleme sesi geldi. Bu süsleme şey, acaba botlar süsleme yapabiliyor mu? Adam olabilir burada ya.
Yalnız kimseyi de göremiyorum. Allah Allah. İlginç. Görünürde kimse yok. Şöyle gidelim mi ya, arabayı alıp. Adam olsa sıkardı herhalde. Lan. Kişi daha, kişinin daha ayak sesini duydum. Bekleyin oğlum, bekleyin. Lan red zone'da vurmayaydı Allah bile. Tutun bam lan. Lan bu emülatör de hep böyle yapıyor. Oo, çok kötü yerde kaldık. Geliyorum lan. Lan hayırdır lan. Az daha ölüyorduk birader. Aslında çok yanlış rush yaptık da Allah'tan vurduk adamları. Şans bizimleydi ya. Ulan oyuna ne oluyor ya. Bak internet G G. Abi bunu hep yaşıyorum ben, bu internette ne sıkıntı var ya. Al. Tam gitti. Şimdi bir adam gelecek, tamam direkt öldün. Finish. Lan hadi gel lan. Lan pingi de normal gösteriyor. İnternet gidiyor ya resmen. Lan. Burada ne oluyor lan? Lan. Kime sıkıyorsun? Niye dövüş ediyorsunuz lan aranızda? Lan tey kaç saattir adam arıyorum. En son buraya geldim bir drop'a doğru. Yalnız burada araba falan ne iş? Burada bir şeyler dönmüş. Ama adam göremiyorum. Lan, ne yapıyorsun lan? Abi burada demek ki adamları bu mu vurdu? İki tane araç var. En az iki kişi olması lazım. Bu direkt öldü. Vallahi bu adam vurmuş herhalde diğer gelenleri ya. Motorla geleni falan. Lan. Seni duydum. Abi sesi şu kulübenin oradan aldım gibi sanki ama. Ee, bu adam yerde mi yatıyor? Yere mi yattı anlamadım. Bir ses duydum ama tam nereden geldiğini çıkaramadım ya. Allah Allah. Abi bir pusucuya ölmek istemiyorum.
Lan neredesin lan? Bir kere ses verdi adam daha yok ya. Allah Allah, kulübenin içinde de yok lan. Lan. Ulan. Şerefsize bak ya. Bura pusmuş lan, bomba attım ben bura. Nasıl ölmedin sen bombaya ya? Allah Allah, adam burada yatmış ya. Şöyle bir uçalım evla. O ne lan? Ayak sesi var. Lan. Oğlum. Lan bunun arkadaşını kim bayılttı? Abi burada başka ekip olabilir. Bunlar çünkü baygın. Biri baygındı. Yalnız ses sade yok. Allah Allah. Malzemelerine bakayım bakalım neler varmış. Abi deminden beridir uzaktan biri sıkıyor bana. Nereden sıktığını bulamadım ya. Bu ne lan? Biri atladı. Adam yakına mı geldi? Nereye? Bak yok abi, o uzaktaki eleman hala sıkıyor. Yakına da biri gelmiş. Nereye geliyorum birader? Ulan şu uzaktan sıkan elemana bir görsem var ya. Yok abi ya, adam gözükmüyor. Yerde yatsa gözükür. Şu adrenalin falan basalım hele. Tam bir türlü göremedim. Şöyle bir şeyler, kar topu mudur? Mar topu mudur? Ondan atalım da bari bir işe yarasın ya. Çantada durup yatıyor. Cover olarak kullanırız. Yine de şu değişik olandan atak. Evet, geliyorum birader. Şimdi nereden sıktığını bir görürsem senin, senin sonun ölüm olacak. Nereden sıkıyorsun lan şimdi sen? Yok abi ya, adam iki saattir kesiyorum. Yok ya. Lan. Sen nereye geliyorsun lan? Lan adam ölümsüz müdür nedir ya? Lan kaç tane mermiyi de hala ölmüyor ya. Yalnız biz arada kaldık ya. Bir o yandan bir bu yandan bir taraf oynamamız lazım. Şu arkadaki elemana bir daha bir bakayım ben. Bak arka taraf sıktı birine. Bir kişi daha var herhalde orada. Biri susturucuyla biri E P ile mi sıktı? Nereden sıkıyorum da? Ulan.
Ya bu şerefsiz hala aynı yerinde ya. Yer değiş. Aha gördüm seni. Bu sefer kurtuluşun yok oğlum. İki saattir adam orada ya. Anca bana sıkıyor. Kafayı takmış. Ulan şu müzik de ne bu ya? Çalık duruyor lan. Çık abi çık. Bura ne ya? Arka taraf ne alemde? Onlar da bu tarafa gelebilir yalnız. Benim şu öndekini kesin almam lazım ya. Lan hadi açıktayım lan. Alo. Böyle süsleme yapıyor gibi yapsak çıkar mı? Lan eleman. Aha. Oğlum öleceksin işte, öleceksin. Kurtuluşun yok senin orada. Hadi. Lan lan. Lan. Abi çok kötü durumdayız. Şimdi gelin bana. Of. Böyle arkadan sıkması var mı lan? Arkadan sıkarken iyiydi. Şimdi kim avantajlı? Hadi. Hadi kim avantajlı lan? Öyle yemik alıp etrafı daramayla adam olmuyor. Hadi şimdi arkadaşına mecbur gideceksin işte, böyle ölürsün. Böyle ölersin. Evet abi yirmi bir leş iki bin altı yüz hasar vermişiz. Gayet güzel bir maçtı, hele hele sondaki o arada kaldığımız fight falan gayet iyiydi. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.